Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bomba bir video ile karşınızdayım. Hocam bugün üç adımda eFootball iki bin yirmi altıda defans nasıl yapılır? Sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Siz aşağıda videoya bir like atın. Halen kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere bahsedeceğim şeyler gerçekten önemli kısımlar. Biliyorsunuz ki eFootball yirmi altıda oyun iyice değiştiği için artık defans arkasına çok daha fazla top geçiyor. Bu yüzden herkes defanstan sıkıntı çektiğini söylüyor. Ben de bu sıkıntıyı gidermek adına sizlere çok güzel bir video hazırladım. Tane tane teker teker üç adımdan bahsedeceğim. Şu an ekranda gördüğünüz adımların hepsine derinden bakacağız. O zaman biz teker teker başlayalım. İlk adımımız tabii ki de olmazsa olmaz analiz. Arkadaşlar bu üç adım aslında birbiriyle komplike çalışıyor. Yani biri olmadan birisi olmaz. İlkimiz analiz. Bak görmüş olduğunuz gibi rakibin şu andaki kadrosuna baktığınızda siz ne anlıyorsunuz? Rakip orta kafa oynuyor. Rakip orta kafa oynadığına göre biz buna nasıl defans türü üretmemiz lazım? Bu adamın oynayışına baktığımızda stoperlerimize bizim uzun boylu ve beklerimize de savunmacı bek almamız gerekiyor. Analiz ettiğimizde rakip sağdan bize gelecek. Biz defans hattımızı sola dizmemiz gerekiyor. Gerekirse en geriye çekmemiz gerekiyor. Uzun boylu stoperler koymamız gerekiyor ki fizikli stoperler olması lazım bu. Çünkü rakip bize ara pası atacak bir insan değil, görüyorsunuz. Rakibin ara pası atacak lüksü yok. Daha doğrusu oyuncusu adam akıllı yok. Yani Drogba'yla bu verkaç yapacak bir adam değil. Bu analizi yaparak ben buradan bunu çıkarıyorum. Bak farklı bir örnek vereyim. Geldik bir diğer örneğimize. Rakibin kadroya baktığımızda rakip forvete hızlı oyuncular koymuş. Bu da demek oluyor ki orta sahadan veya defanstan uzun topla kontra oynayacak. Zaten uzun topla kontra oynuyor. Uzun topu atacak. Üstten gidecek o top. Tak defansın arkasına düşürmeyi planlıyor. Biz bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Defanslarımızın hızlı olması gerekiyor. Hızlı bir defans almamız gerekiyor. Ve aynı zamanda e, aldığınız oyuncuların kart türüne iyi bakın. Mesela oyun kurucu mu, yok edici mi? Yok edici defanslar önde karşılar. Önde karşıladığı için aslında e, bazı yerlerde avantaj sağlasa da bazı yerlerde dezavantajı da vardır. Mesela önde karşılıyor. Tiki taka yapan bir rakip için sıkıntı yaratabilir. Biz bu durumda şu an ne yapmamız lazım? Stoper hatlarımızın hızlı olması lazım. Bu kadar basit. Hızlı olması lazım. İkinci adımımıza geçersek arkadaşlar, oyuncu seçimi demiştim. Oyuncu seçiminde de işte bu analizlerimize göre oyuncu seçimi yapmamız lazım. Rakibi ben analiz ettiğimde bu adam uzun topla kontra oynuyor diye biliyorum.
Oyuncu seçimimi o zaman ona göre yapmam lazım. Mantıken oyuncu seçimimde uzun topla kontrol oynayan birine göre benim hızlı stoperleri almam lazım. Ve bu hızlı stoperlerin kart türüne dikkat etmem lazım. Örnek verelim hemen. Son zamanlarda ben Lilian Thuram'ı stoper olarak oynatıyorum. Çünkü Thuram'ın hızından memnunum. Gördüğünüz gibi yüz doksan iki doksan iki oynuyor. Bu adam bu tarz uzun topla kontra oynayanlara karşı tamamen anti. Yedeklerinizde kesinlikle hem klasman kasanlar için söylüyorum, hem top indirebilecek stoper hem de hızlı stoper bulunsun kesinlikle. Buna dikkat edin. Ve son adımımıza gelirsek. Son adımımız oyun içi. Son adımımız kadroyla alakası yok, analizle alakası yok, oyun içi. Onu da buradan anlatayım çünkü gösterilecek bir şey değil. Baskı tarzı. Baskı tarzı sizin için çok önemli arkadaşlar. Her şeyi yaptınız ama baskı yapamazsanız, dediğim gibi bunlar komplike çalışan şeyler. Üçünü bir arada tutmanız lazım. Üçünü de yapmanız lazım. Biri olmazsa biri olmaz. Baskı önemli. Mesela tiki taka oynayan bir insan var karşınızda. Ben genelde tiki taka oynarım. Bu tiki taka oynayan bir insana siz önde basarsanız tiki taka oynayan insan her türlü sizi yener. O yüzden tiki taka oynayan adama geride basacaksınız. Mesela atıyorum orta kafa oynuyor. Orta kafa oynayan bir adama sizin o ortayı açtırtmamanız lazım. O ortayı açtırtmamanız için rakibe verkaç yaptırmamanız lazım. Bu da önemli. Çünkü genelde orta kafacılar verkaç yapmayı da seven kişilerdendir. Aynı zamanda kayma kısmından korkmayın. Artık oyun faullerde biraz daha zorlaştırmış. Yani faul vermiyor, neredeyse hiç vermiyor. O yüzden istediğiniz gibi kayın, korkmayın. Bu kadro. Mesela bu adamın oynayış stiline iyi bakın. Bu adam mesela pasları nasıl atıyor? Tiki taka mı oynuyor? Uzun topla kontra oynuyormuş rakip. Yani bu adam üstten pas atacak mantıken. Eğer göbeklerden pas atacağını düşünüyorsanız bu adama önde basın. Göbekleri engelleyin. Tabii ki de stoperle basmayacaksınız. Tabii ki de. Defansif orta sahanızla basacaksınız. Stoperle basarsanız sıkıntı yaratır sizin için. Defansif orta sahanızla önde basın. Defansif orta sahanız orkestra şefi olmasın arkadaşlar. Defansif orta sahanız. Ben genelde tam orta sahaları beğeniyorum çünkü önde basma şekli çok iyi oluyor. Önde basmasını istiyorsanız ya yok edici kullanacaksınız ya da tam orta saha kullanacaksınız. Bu adam göbeklerden üstten pas atmayı planlıyor. Bu adamın göbeklerini engelleyeceksiniz. Bu adamın göbeklerini engellerseniz bu adam üstten pasını yapamaz, istediği oyunu oynayamaz. Bu kadar basit aslında. Oğuz'da Matthäus var mesela. Boşluk kollayan Matthäus. Bu adam şimdi üstten pas atacağını hissettiniz. Önde bastınız. Matthäus atarsa ne olacak? Bu tarafta da işte stoperlerinizin iyi olması lazım.
Mateus'a attığında da geride karşılamanız lazım. Bu adamı geriden takip etmeniz lazım. Çünkü siz stoperle bastığınızda zaten dostunuz ileride olduğundan dolayı stoperle bastığınızda forveti boşa çıkacak, forvete pas atacak, gol olacak. O yüzden siz geriden takip etmeniz lazım. Ve kaleci seçimi de önemli. Adam uzun topla kontra oynuyor. Üstten çıkarttı. Top geçti diyelim. En son kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bu durumda ne olur? Sizin kaleciniz eğer savunmacı kaleci ise sıkıntı yaşarsınız. Sizin kaleciniz hücumcu kaleci olacak. Ben savunmacı kaleci oynatıyorum. Çünkü hücumcu kalecim yok. Videomuzun sonuna gelelim. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Umarım işinize yarar. Aşağıdan videoya bir like atmayı unutmayın. Halen kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Yarın çok daha güzel videolarla karşınızda olmak üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.